Şu anda yaklaşık bin yedi yüz metre yükseklikte bulunan Cimbiti Yaylası'nda bulunuyoruz. Biliyorsunuz Cimbiti Yaylası'nın nohudu ve mercimeği çok meşhurdur, çok lezzetlidir. Belediyemizin de kendine ait yerleri vardır burada. Ve, e, belediyemize ait olan yerlere nohut ekiyoruz. Bu amaçla geldik bu yaylaya bugün. Meclis üyelerim de yanımda. E, biz sadece nohut ekmiyoruz, mercimek de ekiyoruz aynı zamanda. Bu yılki hedefimiz on ton civarında nohut almayı düşünüyoruz. İki, yaklaşık iki ton da mercimek hedefliyoruz. Önümüzdeki yıllarda bu sayıyı arttırmak istiyoruz. Bunu yapmaktaki amacımız hem belediyemizin yerlerine sahip çıkalım, hem üreticilerimize destek olalım, hem örnek olalım. Vatandaşlarımız da yerlerine eksinler istiyoruz. Çünkü bu yaylada, bu plato şeklindeki bu alanda çok sayıda vatandaşımızın tapulu yeri var. Çok güzel nohut oluyor. Vatandaşlarımızın da ekmesini istiyoruz. Onlara da teşvik etmek istiyoruz. Çiftçilerimizin yanında olmak istiyoruz. Onlara yardımcı olmak istiyoruz. Bu amaçla bu yıl belediye olarak böyle bir hamle başlattık. Başarılı olacağımıza inanıyorum.